Açıkladı. Dedi ki ben onlara dedim ki bir, silahı bırakın. Türkiye'nin yaptığı abiliğe bakın. Model ülke. Silahı bırakın. İki, demokrasiye geçin. Üç, İsrail'i tanıyın. Şimdi senin bu söylediğin zaten İsrail söylüyor zaten. İsrail bundan başka bir şey mi söylüyor? İsrail diyor beni tanı. Bana silah kullanma, silahı bırak. Ben senin bu topraklarını aldım, gasp ettim, işgal ettim ama sen bana seslenme, beni tanı. İsrail bundan başka bir şey mi söylüyor? Şimdi böyle olacaksa model ülke olmaz olsun. Silahı bırak. Sen silahsız gemi gönderdin de ne oldu gördük. Silahı bırak diyorsun sen Filistinlilere. Sen silahsız gönderdin gemi, ne oldu? Hesapsız kitapsız konuşuyorlar. Mesela bir boyutu da şu. Yani Türkiye'ye verilen rol işte burada belli oluyor yani. Evet. Bir diğer yönü de şu. Şimdi İsrail'in gayrimeşru babası kim? Amerika. İsrail'i destekleyen, koruyan, yılda 30-40 milyar dolar yardım eden kim? Birleşmiş Milletler'de İsrail aleyhine bir karar çıktığı zaman nadiren de olsa bunu veto eden kim? Amerika. Peki sen İsrail'e böyle atıp tutuyorsun her gün. Peki bunun babasına niye bir şey söylemiyorsun? İsrail orada 1400 kişi öldürdü en son saldırıda, hani 2 sene evvelki. En son Gazze saldırısında 1400 kişiyi şehit etti. Amerika Irak'ta kaç kişiyi şehit etti? 1,5 milyon. Bir o kadarını sakat bıraktı, bir o kadarını namusunu kirletti. Ve bütün Irak'ı da yerle bir etti. Öyle olmadı mı? Ona niye bir laf söylemiyorsun? Eğer zulme karşıysan Amerika en büyük zalim. İsrail gibi zalimin de babası. Sen zulme gerçekten karşıysan, Orta Doğu'ya model ülke olmak gibi bir proje yoksa, Amerika'nın verdiği bir rolü oynamıyorsan, gerçekten samimiysen, evvela Amerika'ya laf söylemen lazım. Amerika onların öldürdüğünün 1000 katını öldürdü. Ve onların bu zulmü yapmasının da yine arkasında yine Amerika var. Amerika'sız İsrail orada yaşayabilir mi?
Neden Amerika'ya bir laf söylemiyorsun? Hadi laf söyleyemiyorsun diyelim. Peki neden yardım ediyorsun o zaman? Bari yardım etme. Irak'taki Amerikan askerlerine buradan her gün yardım gönderiyorsun. Şimdi ben nasıl inanayım samimiyete? Arap devletlerinde Amerikan düşmanlığı azdır. İsrail düşmanlığı birinci plandadır. Her Arap İsrail'den nefret eder. Oralarda bulunanlar varsa içinizde bunu anlar. Her Arap çocuğu İsrail'den nefret ederek dünyaya gelir. Onları yanına almak, onlara örnek olabilmek, onlara istediğini yaptırtabilmek İsrail'in aleyhinde konuşmakla mümkündür. Ama onlarda da Amerikan uşaklığı olduğu için Amerikan aleyhinde konuşmasına gerek yoktur. Onlar da çünkü Amerikan uşaklığı yaptığı için Amerikan aleyhinde konuşmasına gerek yoktur. Ama onlar İsrail'i sevmezler. O yüzden İsrail'in aleyhinde hep konuşulmaktadır. Eğer gerçekten zulme karşıysak, samimiysek, zalimin en büyüğü Amerika. Kesinlikle İsrail, Amerika'nın yaptığı zulmün zerresini yapmamıştır. İsrail'in eti ne, budu ne? İsrail Amerika kadar zulüm yapamaz ki. Amerika dünyanın başının belası. İsrail Filistinlerin başının belası. Amerika dünyanın başının belası. Dünyada ilk defa atom bombasını kullanan da Amerika. Yani samimiyet yok. Bu gibi ödüller bir lideri bir görevle görevlendirirler evvela. Bunu kendi de bilmeyebilir. Veya bilir, hoşuna gider. O da o rolü oynamak ister. Çok iyi biliyor ki isteseler kendini 5 dakikada bitirirler. Ama o rolü anlar, projeyi bilir, o projeye göre ben de bir şeyler yapmaya çalışayım diye öyle inanır. Yani zaten ben bu projeyi durduramam, ben de içine gireyim, bari olabildiği kadar bir şeyler yapayım diye kendince kendini kandırmaya devam eder. Halbuki aslında onlar hep karlıdırlar. Sana çay kaşığıyla verirler, senden çömçeyle alırlar. Amerika'nın daima taktiği budur. Çay kaşığıyla verir, çömçeyle alır. Sen de çay kaşığıyla ikna olursun, rahatlarsın, mutlu olursun onunla.
Böyle bir mücadele yöntemi olamaz. Yani biz eğer zulme karşı mücadele vereceksek bu yolla veremeyiz. Peygamberler böyle yapmadılar. Peygamberler dürüst davrandılar. Doğruya doğru, eğriye eğri dediler. Mesela Fransa Cumhurbaşkanı biz kediye kedi deriz demiş. Başbakanımız da biz de kediye kedi deriz dedi. Biz de katile de katil deriz dedi. Ama demiyorsun aslında. Amerika da katil. Yani bir tek İsrail mi katil? Biz de katile katil deriz dedi. Nerede dedi? Lübnan'da dedi. Dün veya önceki gün. İyi, katile katil diyelim. Zalime de zalim diyelim. O zaman Amerika'ya da bunu dememiz lazım gelir. Diyor musun? Yok. Bu gibi ödüller kıymetli kardeşlerim başarıdan dolayı verilmez. Bu bir görev verilmiştir, görevden dolayı verilir.